İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Mine. Mine. Bak sana ne aldım. Evlenme yıl dönümümüz için.
Oo, iyi aklınıza geldi demek.
Ne zaman unuttum ki Mine?
Teşekkür ederim.
Açmayacak mısın?
Yarın açarım.
Üzüyorsun ama beni.
Sen de beni üzüyorsun Şevket.
Özür dilerim canım, bir daha olmayacak.
Anne babam geldi.
Mutfakta.
Baba bu ne?
Sabri Bey'in nikah davetiyesi.
Aa.
Kolay gelsin Nazancığım.
Aman efendim görevimiz. Hizmetçilik. Bilmiyorum artık iyi pişirebildim mi? Pirinç pilavı bezelye. Özel istekleriniz olursa listeyi verirsiniz. Yarından sonra ona göre pişiririz.
Ha? Anam katil. Aman Allah'ım.
Cafer!
Geldim Yavuz Bey.
Geçmiş olsun.
Sağ ol sayın abim.
Kaza mı?
Yok sayın abim. Vurulduk. Aç şunu. Çekme hayvanı bacaklarından sakın.
Yok Yavuz Bey, çeker miyim hiç?
Geçmiş olsun efendim.
Sağ ol komşu.
Nasıl oldu?
Arkadan karambolda.
Vah vah.
Göremedim kahpeyi. Yoksa vurabilir miydi beni?
He, ne yapar Yavuz Bey adamı?
Oracıkla leşini sererdim şerefsizim.
Aman efendim isabet olmuş. Elinizi kana bulayacaktınız.
Katil nerede katil? Yakalandı mı?
Sayın abim, bağırma öyle gecenin bu saatinde. Panik yaratma vatandaşta akşam vakti. Yürü Cafer.
Düşünemez ki efendim, sarhoş. Ha Yavuz Bey. Bir dakika davetiyenizi verecektim size. Hay Allah.
Çağır şunu.
Baş üstüne.
Efendim şunu size vereyim. Haftaya bekliyoruz.
Geliriz komşum, sağ ol. Koy şunu cebime Cafer.
Ee, seni de kaybettik komşu.
Niye böyle söylüyorsunuz efendim?
Kaybettik komşu, yalan mı? Hayatın kaydı bundan sonra.
Ben de geleyim mi Yavuz Bey?
İstemez. Ver şunu bana. Ölmedik daha. Oh. İyi akşamlar.
Efendim iyi akşamlar. Bir ihtiyacınız olursa.
Sağ ol komşum. Merak edecek bir şey yok. İyiyim. Büyütmeyin. Vatandaş ürkmesin.
Yandık. Katiller gelir şimdi bunun arkasından.
Yapma Sabri Bey.
Görürsün. Bir bu eksikti.
Ne yapacağız şimdi?
Tanımadığın kimseyi içeriye almayacaksın.
Adam kapıya tabancayla dayanırsa ne yapacağım ben Sabri Bey?
Sokmayacaksın içeriye.
Vallahi ben burada durmam.
Ne demek durmam?
Ne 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 demek Sabri Bey? Kendimi mi vurdurtturacağım burada durup avanak gibi?
Öyle mi?
Öyle.
Tamam, tutuyorum şimdi zaptı.
Aman ne tutarsan tut vallahi. Ben canımı sokakta bulmadım.
Hain, alçak! Sen necisin bu apartmanda?
Fed fedai değiliz herhalde. Buraya gangster kurşunlarına hedef olmak için kapıcı olmadık.